Seyahat ya Resulallah. Merhabalar. SEYAHATYÂDE videolarımın ilk başlangıcı için Şehzadeler Şehri, memleketim Kütahya'yı seçtim. Burası da Hisar Kalesi. Hisar Kalesi 1233 yılında Anadolu Selçuklu Uç Beylerinden Hezardina tarafından fethedilmiş ve o günden sonra Kütahya Türk İslam şehri haline gelmiştir. Yıldırım Beyazıt Han bu güzelim Ulu Camii'yi 1410 yılında yaptırmıştır. Ulu Camimizin bir başka büyük manevi özelliği de bu sütunlar. Bu sütunlar Aizanoi Antik kentinden getirilerek ve burada kullanılarak İslamlaştırılmıştır. Aizana'ya ait bu yer dünyanın ilk ticaret borsasının kurulduğu yer.
Ticaret borsasındaki bütün alışverişler bu duvarlara yazılmış. Evet, örnek vermek gerekirse 16 ve 40 yaşlarındaki bir erkek köle, iki eşeğe ve aynı şekilde 16 ve 40 yaşlarındaki 3 erkek köle de bir ata eşdeğer. Yani demem o ki Aizanoi kentinde günün kazananı atlar. Bu sokağın ve bu konakların evveliyatı 19. yüzyıla dayanmaktadır. Ve bu sokağın ismi burada yaklaşık 150 yıl hüküm süren Germiyanoğullarından alınmıştır.